Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, Hutbe-i Şamiye dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki dersimizde şu son paragrafta kalmıştık. Evet, şimdi olmasa da otuz kırk sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini, güzellikleri, bu üç kuvveti tam teçhiz edip, cihazatını verip, o sekiz manileri mağlup edip, yani İslamiyet'in yayılmasına engel teşkil eden sekiz maniden bahsetmiştik bundan önceki dersimizde. O sekiz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat, yani hakikati araştırma meyelanı, meyilleri ve insaf ve muhabbeti insaniyet, insanlığa, insaniyete olan muhabbet, o sekiz düşman taifesinin sekiz cephesine göndermiş. Şimdi onları kaçırmaya başlamış. İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecektir. Evet, meşhurdur ki şimdi bundan sonra Bediüzzaman Hazretleri, yani hakikati arayanların e, hakikati bulduklarına dair misaller verecek. Biz bu dersimizde onlardan bir iki tanesini sizlerle paylaşmış olacağız. Evet, meşhurdur ki en kat'i faz, fazilet odur ki düşmanları dahi o faziletin tasdikine şehadet etsin. Yani en meşhur, en kat'i fazilet aslında bu. Yani bir kişinin kendisinin kendisini takdir etmesinden ziyade kendisini başkalarının takdir etmesi, hatta düşmanının takdir etmesi daha rağbet edilen, daha kabul gören aslında şeylerdir. Bunların en e, özel örneklerinden bir tanesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zatında ve şahsında kendisini gösterir. Malumunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'ten evvel Kureyş'de, Mekke'de Muhammedül Emin e, ünvanıyla ünvanlandırılmıştı. Yani emin, elinden, dilinden, gözünden, kulağından, her şeyinden emin olunan zat olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediliyordu. Peki daha sonra İslamiyet geldi. İslamiyet geldikten sonra e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'de, Kureyş'te inananlar vardı, inanmayanlar vardı. İnanmayanlar müşriklerdi. Müşrik oldukları halde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu dine ve Peygamber Efendimiz'in peygamberliğine inanmadıkları halde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emniyetiyle alakalı zerre kadar şüpheleri ve tereddütleri yoktu.
Hatta ve hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a değerli eşyalarını emanet eden Kureyş'ten insanlar vardı. Yani müşriklerden insanlar vardı. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret esnasında Hazreti Ali radıyallahu anh'ı kendi evinde bıraktığı zaman Hazreti Ali radıyallahu anh'a aynı zamanda şunu da ifade etmişlerdi. Bende filan filan filanın emanetleri var. Ben gittikten sonra sen o emanetleri o kişilere teslim edersin. O kişiler dediği aslında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayanlardı. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emniyetini tasdik ediyorlardı. Bu bambaşka bir şey. Fazilet odur ki düşman dahi tasdik etsin. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri Avrupa'nın çok e, ileri gelen e, muhakkiklerinden, e, önderlerinden veya devlet adamlarından bir iki tanesinden misal verecek. Onların İslamiyet'le alakalı konuşmalarını, sözlerini bizim nazarımıza arz edecek. İşte yüzer misallerinden iki misal. Birincisi, on dokuzuncu asrın Amerika kıtasının en meşhur filozofu mister Carlyle, en yüksek bir sadasıyla çekinmeyerek filozoflara ve Hristiyan alimlerine neşriyatıyla bağırarak böyle diyor. Kitaplarında bu ifadeler var. Hem e, kendi asrında bulunan, kendi memleketinde veya kendi diyarında veya Avrupa'da olan felsefecilere, aynı zamanda da Hristiyan alimlerine kitaplarında bağırıyor. Ne diyor? Eserlerinde şöyle yazmış. İslamiyet gayet parlak bir ateş gibi doğdu. Sair dinleri kuru ağacın dalları gibi yuttu. Hem bu yutmak İslamiyet'in hakkıymış. Çünkü sair dinler fakat Kur'an'ın tasdikine mazhar olmayan kısmı hiç hükmündedir. Hiçbir kıymeti yoktur. Hem yine mister Carlyle yine diyor ki, en evvel kurak verilecek sözlerin en layıkı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam sözüdür. Çünkü hakiki söz onun sözleridir diye ifade ediyor. Yine eserlerinde diyor ki, eğer hakikati İslamiyet'te şüphe etsen, bedihiyat, zaruriyat-ı kat'iyede iştibah edersin. Yani apaçık bilinen şeylerde şüphe edilemeyeceği gibi, aslında söylediği kısım bu. Apaçık bilinen, görünen, Herkesin bildiği, herkesin tasdik ettiği, herkesin gözü önünde olan şeylerde şüphe edilemeyeceği gibi İslamiyet'le alakalı da şüphe edilemez. Eğer siz diyor İslamiyet'le alakalı şüphe ediyorsanız aslında siz apaçık olarak bilinen şeyler hakkında şüphe ediyorsunuz demektir. Bu şekilde İslamiyet'le alakalı zerre kadar şüphenin olamayacağından bahsediyor. Çünkü en bedihi ve zaruri bir hakikat ise İslamiyet'tir. Apaçık. Aynı zamanda zaruri, insanlığın ihtiyacı olan şey İslamiyet'te mevcuttur. Bediüzzaman Hazretleri insanı tarif ederken insanın aklıyla insan olduğundan bahseder. İnsan aklıyla insandır. İnsaniyet akıl ile kemale erer. Hayvanlardan bizi ayıran en önemli özelliğimiz aklımızdır. Dolayısıyla insan vasfını aklımızla tabiri diğerle e, üzerimizde bulundurmuş oluruz. Peki İslamiyet nedir? İslamiyet'i tarif ederken İslamiyet insaniyeti kübra diye tarif eder. En büyük insaniyet İslamiyet'tir. Demek ki bir insan insanlığını en yüksek düzeye ulaştıracaksa bunun yolu İslamiyet'ten geçiyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekliyle vela radbin vela yabisin illa fi kitabin mübin. Biz yaş kuru her ne varsa apaçık bir kitapta saydık, yazdık, ifade ettik. Yani burada Kur'an'da, İslamiyet'te dokunulmamış, olmayan bir meselenin olmadığından bahsediyor. Ne demek yani? Kur'an-ı Kerim'de yaş ve kuru her şey var. Dolayısıyla bir insanın, bütün insanların, bu asrın insanlarının, geçmiş asırların insanların bin dört yüz sene öteden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın asrından, asrı saadetinden kıyamete kadar gelecek bütün insanların ihtiyaçlarına cevap verecek bir İslamiyet var. Ve mister Carlyle bunu bizim nazarımıza veriyor. Bakın, İslamiyet'ten olmayan Avrupa felsefecilerinden, Amerika'nın en meşhur filozoflarından birisi bize bu şekilde İslamiyet hakkında konuşuyor. Onun için en üstte Bediüzzaman Hazretleri neyi ifade etti? Fazilet odur ki hariçten olan insanlar veya düşmanlar dahi onu tasdik etsin.
İşte bu meşhur filozofun İslamiyet hakkında bu şehadeti eserinde müteferrik yerlerde yazmış, beyan etmiş. İkinci misal, diğer bir misal ise Avrupa'nın asr-ı ahirde en meşhur bir filozofu Prens Bismarck. Diyor ki, şimdi Prens Bismarck'ın İslamiyet ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkındaki sözlerinden bahsedecek. Prens Bismarck aslında kendisi modern Almanya'nın kurucusu. Modern, gelişen, büyüyen Almanya'nın kurucusu ve Demir Şansölye diye ifade edilir. Otto von Bismarck diye geçer. Diyor ki, ben bütün kütüb-ü semaviyeyi tasdik ettim. Ee, özür dilerim. Ben bütün kütüb-ü semaviyeyi tetkik ettim. Yani indirilen semavi kitapları hepsini tetkik ettim. Artık eline hangileri geçmiş ise, çünkü tahrif olanlar var. Yani İncil, Tevrat, Zebur, onlarla ilgili diyelim sayfalar geçiyor veya tahrif, tahrif olan kısımlar geçiyor. Tahrif olmalarına binaen beşerin saadeti içinde aradım, hakiki hikmeti bulamadım. Onlar diyor, normalde bütün semavi kitaplar beşeriyetin saadetini temin eder. Ama onlar tahrif olduğundan dolayı insanlığın saadetini, mutluluğunu temin edecek hiçbir şeyi onların içerisinde bulamadım diye ifade ediyor. Fakat şimdi bir mevzuyu nazarımıza verecek. Muhammedilerin, yani Müslümanların, ümmeti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Kur'an'ı umum kütüplerin fevkinde gördüm. Yani Kur'an'ı da tetkik ettim, inceledim, baktım, araştırdım. Onu bütün kitapların üstünde gördüm. Her kelimesinde bir hikmet buldum. Bunun gibi beşerin saadetine hizmet edecek bir eser yoktur diye ifade ediyor. Kim? Alman prensi Bismarck, Otto von Bismarck. Böyle bir eser beşerin sözü olamaz. Devamı geliyor. Yani Kur'an, bugün bazı ahmaklar var ki Kur'an'ı anlamakta, anlamakta kendileri çok zorlanıyorlar maalesef. Hislerine, heveslerine, nefislerine, şeytanlarına veya gafletlerine yeniliyorlar.
Ama yıllar öncesinden Prens Bismarck, bakın Kur'an'ı bize anlatırken ne diyor? Bu söz, bu eser beşerin sözü olamaz. Beşerin kelamı olamaz. İnsan konuşması değildir. Bunu Muhammed'in aleyhissalatü vesselamın sözüdür diyenler, bir kısım da öyle diyor ya, geçmiş zamanlarda da öyle demişler ya, müşrikler de böyle, işte Muhammed'in şiirleri diye, Muhammed'in sözü diye. Ama kendisi ne diyor? Bunu Muhammed'in, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüdür diyenler, ilmin zaruriyatını inkar etmek demektir. Yani ilmin zaruriyatını inkar etmek manasına gelir. Yani Kur'an Allah kelamı olduğu bedihidir. Prens Bismarck ne diyor? Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu apaçık ifade ediyor. İşaratül İcaz. Şimdi İşaratül İcaz'ın yine sonunda, bundan önceki derslerimizde e, sizlerle paylaştım mı çok bilemiyorum. Bediüzzaman Hazretleri yine müsteşriklerden bahsederken Prens Bismarck'ın yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı şu sözü çok manidar. Der ki, sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Peygamber Efendimiz'e hitaben, yani senin asrında gelemediğimden dolayı çok üzgünüm diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir hitabı var. Muallimi ve naşiri olduğum bu kitap, yine Kur'an'ı bahsediyor. Öğreticisi, aynı zamanda da yayımlayıcısı, yayıncısı olduğun, tebliğcisi olduğun bu kitap senin değildir. O lahutidir, yani ilahi bir kitaptır. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek, mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar gülünçtür. Yani bugün kimya, fizik, biyoloji, astronomi, fen, tıp ne varsa Kur'an'ı inkar etmek adeta bu ilimleri inkar etmek kadar gülünçtür diyor. Bunun için beşeriyet, insanlık senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş. Bir defa görmüş. bin dört yüz sene öteden o görenler, görüp de iman edenler sahabeler. Sahabeler.
Bundan sonra göremeyecektir. Yani senden sonra da senin gibi birisi bir daha bu aleme gelmeyecektir. Bakın bunu da ifade ediyor. Tabiri diğerle Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olduğunu söylüyor. Ben huzuru mehabetinde kemali hürmetle eğilirim. Senin huzurunda kemali hürmetle eğilirim diye ifade ediyor Alman prensi Bismarck. İşte Amerika ve Avrupa zeka tarlaları. Üstad Hazretleri bu gibi insanları Amerika'nın ve Avrupa'nın zeka tarlaları olarak bizim nazarımıza veriyor. Böyle dahi muhakkikleri mister Carlyle ve Bismarck gibi mahsulat vermesine istinaden buralara dayanarak söylüyor. Yani e, istikbalde Avrupa'nın ve Amerika'nın bu kıtaların işte mühim felsefecileri, mühim muhakkikleri İslamiyet'i araştırıp ve bulacaklar. Bu araştırıp ve bulacaklar sözünü buradaki bu e, zeka tarlalarına istinaden, madem diyor Prens Bismarck bu şekilde ifade ediyor, mister Carlyle bu şekilde ifade ediyor. Dolayısıyla bunların sözü boşta kalmaz. Çünkü bunlar bulunmuş oldukları zamanı kendi tesirleri altında bırakmışlar. Dolayısıyla onlar ve onlardan sonra gelip devam edecek diğer, diğer zekalar, diğer muhakkikler, diğer felsefeciler, onlar da hakkı ve hakikati arayıp İslamiyet'i bulacaklardır. mister Carlyle ve Bismarck gibi mahsulat vermesine istinaden ben de bütün kanaatimle derim ki buralara dayanarak şimdi Üstad Hazretleri bir çıkarım, bir sonuç söyleyeceği bir cümle var. Ne diyor? Diyor ki Avrupa ve Amerika İslamiyet'e hamiledir. Avrupa ve Amerika İslamiyet'e hamiledir. Bundan birkaç sene öncesinden Amerika'ya gidip gelenler ve istatistiki bilgilere baktığımız zaman Amerika'da bir yılda ortalama yirmi bin otuz bin insanın Müslüman olduğundan, bunların işte her sene yirmi bin değil de gittikçe kat kat arttığından, bugün Almanya'da beş milyonun üzerinde Müslüman, beş bin civarında caminin olduğu sabit.
Dolayısıyla Avrupa'nın diğer ülkelerini, Amerika kıtasını, o Birleşik Devletleri, Afrika kıtasını, bütün buraların hepsini nazara aldığımız zaman aslında ahir zamanda durmadan yayılım gösteren, büyüyen ve gelişen bir İslamiyet var. Bir İslamiyet var. İnşallah bu gittikçe de kendisini ne yapacaktır? Bütün afak-ı arziyede gösterecektir. Avrupa ve Amerika İslamiyet'e hamiledir. Yani bir gün gelecek Avrupa ve Amerika İslamiyet'i doğuracak. Üstad Hazretleri bunu bin dokuz yüz onlarda söylüyor. bin dokuz yüz ellilerde eklemeler yapıyor. Günün birinde bir İslami devlet doğuracak. İslamiyet'in esaslarını kendilerine esas edinen devlet doğacak. Bunlar gelecek inşallah. Nasıl ki Osmanlılar Avrupa ile hamile olup bir Avrupa devleti doğurdu. Aynen bunun gibi. Yani Osmanlı'dan bir Avrupa devleti çıkar mı? Meşrutiyetin ilanıyla ondan sonra devam eden Cumhuriyetle Osmanlı aslında ne yaptı? Avrupaileşti. Şu anda da bizim memleketimizde Avrupa esintileri var. Ama inşallah İslamiyet'ten ödün vermemek şeklinde bu kendisini gösterecek. Yani modernize olacağız ama İslamiyet'ten ödün vermeyeceğiz. Üstad Hazretleri bunu da bizim nazarımıza veriyor. Yani teknolojiden istifadeyi, modernleşmeyi, teknolojinin güzelliklerini e, Avrupa'dan almayı nazara verirken Japonlara iktida etmemizi de ifade ediyor. Japonlara iktida etmemizi. Zira diyor Japonlar modernleştiler, geliştiler ve büyüdüler. Ama örf ve ananelerinden vazgeçmediler. Bizler de bu minval üzere örfümüzden, ananemizden vazgeçmeden bu asırda olan teknolojik ilerlemeleri de, ilmin, teknolojinin güzelliklerini de kendi memleketimizde, kendi sokak ve caddelerimizde göstermekte bir beis yok. Günahlarını tart edeceğiz, güzelliklerini alacağız inşallah.
Sonuç olarak Üstad Hazretleri, ey Cami-i Emevi'deki kardeşlerim ve yarım asır sonraki Alem-i İslam Camii'ndeki ihvanlarım diye bir hitap yapıyor. Acaba baştan buraya kadar olan mukaddemeler netice vermiyor mu ki istikbalin kıtalarında hakiki ve manevi hakim ve beşeri, dünyevi ve uhrevi saadete sevk edecek yalnız İslamiyettir. Bu artık gözler görüyor. Bunlar artık insanların gözlerinin önünde. İslamiyet aslında bütün güzelliğiyle bu şekilde yayıldığından dolayı İslamiyet'in bu güzelliklerini insanların nazarına göstermemek adına İslamiyet'in düşmanı olan bir kısım insanlar İslamiyet'i terörle eşleştiriyorlar. İslamiyet'i el kesmek, kol kesmek, kafa kesmekle eşleştiriyorlar ve İslamiyet'i tabiri diğerle çirkin, mezbeleliğin kaynağı olarak insanlara göstermeye çalışıyorlar. Ama bu tutmayacak bir şey. Yalancının mumu eskiden yatsıya kadar yanıyordu. Ama şu anda, şimdilerde artık yalancının mumu yatsıya kadar değil. Söylediği anda dahi, yaktığı anda dahi ne yapıyor? Sönüyor. Tutmuyor bunlar. Çamurat izi kalsın kabilinden şeylerdir ama inşallah İslamiyet bütün güzelliğiyle, bütün yüceliğiyle, bütün ulviliğiyle ister Avrupa'da, ister Amerika'da, ister Afrika'da, isterse bizim memleketimizde ve İslam memleketlerinde durmadan ilerleyecek, yükselecek, büyüyecek ve tevali edecek inşallah. Baştan buraya kadar olan mukaddemeler netice vermiyor mu ki istikbalin kıtalarında hakiki ve manevi hakim, maddi manevi gerçek hakim hükmeden ve beşeri insanlığı dünyevi ve uhrevi saadete, hem dünya mutluluğu buradan çıkacak, hem ahiret saadeti buradan çıkacak, saadete sevk eden yalnız İslamiyettir ve İslamiyet'e inkılap etmiş, bir şey daha söyleyecek ve hurafattan ve tahrifattan sıyrılarak İsevilerin hakiki dinidir ki Kur'an'a tabi olur, ittifak eder inşallah. Onu da Bediüzzaman Hazretleri, bakın şuradan bir iki cümle onunla alakalı okumuş olalım. Hristiyanlık da İslamiyet'e ne yapacak? Dehalet etmiş olacak.
Ahir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek. Bu önemli. Hadisi şerif var bu hususta. Şeriat-ı Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam ile amel edecek. Hadisi şerifin devamı bu. Mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiyenin verdiği cereyanı küfriye ve inkar-ı uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek tertemiz olacak. Ve hurafattan tecerrüt edip tamamen sıyrılıp, yani teslis inancı gidecek, tevhid inancı yerine gelecek. İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada, yani artık adı Hristiyanlık ama savunduğu hakikatler İslamiyet. İslamiyet'e dönüşecek Hristiyanlık. Böyle bir sırada nasıl ki İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür, öyle de Hazreti İsa Aleyhisselam İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür. Yani inkar-ı uluhiyet fikrini öldürecek. Demek ki bu son ahir zamanda böyle bir hadise, böyle bir vaka cereyan etmiş olacak. İsa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'la beraber İsa Aleyhisselam'ın temsil etmiş olduğu Hristiyanlık dini tertemiz bir şekilde kendisini göstermiş olacak. Ve yine Bediüzzaman Hazretleri şunu da nazarımıza veriyor. Burayı da okuyup bitirelim. İşte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam onun şahs-ı maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Ahir zamanda gerçek Hristiyanlık ortaya çıkacak. Yani rahmet-i ilahiyenin semasından nüzul edecek. Hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek, temizlenecek. Hurafattan ve tahrifattan sıyrılacak. Hakikati İslamiye ile birleşecek. Manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek Kur'an'a tabi olacak. O İsevilik şahsı manevisi tabi ve İslamiyet metbu makamında tabi olunan makamında kalacak. Dini hak bu ittifak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. İşte İslamiyet'in hakikatinin Avrupa ve Amerika'da kendisini göstermesinin bir sırrı da burada ne yapıyor? Yatıyor. Ahir zamanda İsa Aleyhisselam'ın gelmesiyle beraber.
Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrıyken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet ittihat, birleşme neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadındayken alemi semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahsı İsa Aleyhisselam o dini hak cereyanın başına geçeceğini bir muhbir-i sadık Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir kadiri külli şeyin vaadine istinad ederek haber vermiş. Madem haber vermiş haktır. Madem kadiri külli şey vaat etmiş, Cenab-ı Hak bunu vaat etmiş, elbette yapacaktır İnşallahü Teala. Evet kıymetli kardeşlerim, Bediüzzaman Hazretlerinin ahir zamanla ilgili vermiş olduğu müjdeler rastgele müjdeler değildir. Bu müjdeler hem bizzat uygulamada, sahada kendini gösteren hakikatlerin inkişafıyla görünüyor, deliller oralardan getiriliyor. Hem de Bediüzzaman Hazretlerinin istinad etmiş olduğu hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler var. Buralardan istinatla, buralardan yola çıkarak hükümler, müjdeler veriyor bize. Bu müjdeler haktır, hakikattir. İnşallah vakti zamanı geldiği zaman da gerçekleşecektir. Cenab-ı Hak bizleri o müjdelerin içerisine dahil eylesin. O İslamiyet'in içerisinde bulunanlardan, istifade edenlerden ila nihaye ebediyete kadar götürenlerden eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.